Selamlar herkese. Umarım iyisinizdir. Her şey güzel gidiyordur. Umarım her şey yolunda gidiyordur. Bugün boya yapacağız yine her zamanki gibi. Öbür boyamın üstünden yaklaşık bir ay geçti boyayalı demiştim zaten. O sarı maceramdan sonra bir kuaföre gidip normal küllü bir renge boyattım. Aslında kendim de boyayabilirmişim. Sonradan böyle düşündüm. Fakat o üzüntüyle, o şeyle artık o hüsranla kuaföre gitmeyi düşündüm ve gittim yani en sonunda da. Şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum ama Instagram'dan takip ediyorsanız muhtemelen görmüşsünüzdür. Herkes çok beğendi. Ben de çok beğendim. Bu renk şöyleydi. Daha böyle uçları açık değildi açıkçası. Daha sonra böyle yıkandıkça aktı bu renk. Şu şekilde şu anda diplerimde şu kadar uzamış. Bakın bir ayda diplerim şöyle gözüküyor mu? Zaten gözüküyor. Şu kadar bir miktar uzamış diplerimde. Çok güzel bir renk oldu. Şimdi nasıl olacak bilmiyorum. Bu rengin ikinci boyayışında tuttuğunu söylüyorlar. Açıkçası ben de merak ediyorum. İkinci boyayışımda tutacak mı? Şimdi nasıl olacak? İşte bu uçlar daha açık bir renk. Muhtemelen diyorum ki yine dipler böyle koyu olur. Koyu kumral olur. Uçlar da yıkandıkça böyle hafif hafif açılır diye düşünüyorum. Hiçbir fikrim yok. Çünkü daha önce saçlarım sarıyken böyle hiç boyamamıştım yani hani açık bir renge, haliyle böyle çok tatlı, güzel bebek sarısı dediğimiz bir ton elde ettik. Aslında cila olacak da kuaförüm cila olmaz dedi. Yani çok böyle uzun seneler boyunca gittiğim bir kuaför değil aslında. Yaklaşık bu ikinci gidişim falan oldu. Saç kestirdim, işte boyattırdım. Cila olmayacağını söyledi bu saça. Küllü kumral saçı hani cila dedi olmaz dedi. Yoksa size o aşamaları da çekecektim. İşte hangi boyaları kullanıyor, ne yapıyor, ne ediyor falan. Ama yine de şimdi göstereceğim. Sağ olsun yardımcı oldu bana. O yüzden ben de L'Oreal'in bu küllü kumral ve kumral renklerini aldım. Bu renklerin daha iyi olabileceğini söyledi. Fakat içinden çıkan oksidanı kullanmamamı söyledi. Ben de gidip %20'lik, %6 yani %6 20'lik oksidan nasıl geçiyorsa artık bunu aldım. Daha böyle yavaş ve zarar vermeden açtığını okudum. Zaten kendisi de %20'lik almamı söyledi. Diğer boyalardan da böyle yarım yarım koyacağım. Onun kullandığı boya daha profesyonel bir boyaymış. Tabii ki benim kullandığımda L'Oreal olacak. L'Oreal almamı söyledi, tavsiye etti. Ben de güzel bir indirim vardı. İşte bir tanesi yaklaşık bu aralar ne kadara geliyordu? Bir tanesini 30'a aldım.
Diğerinde 25'e aldım farklı bir yerden. Çünkü ikisi de aynı yerde yoktu. Migros'larda yoktu hatta, iki rengi de bulamadım. O yüzden birini ayrı, bir ötekini ayrı bir yerden aldım. Şimdi ben sizi banyoya götüreceğim. Çünkü burada boyayamıyorum. Aynaya bakmam gerekiyor. Burada gerçekten çok zorlanıyorum. Benim boyama aşamalarımda en azından görün. Bir önceki videoda görememiştiniz. Farklı sebeplerden dolayı. O yüzden öyle yapmak istiyorum. Bundan yarım, bundan yarım koyacağım. Yarım yarım koyacağım. Yani yaklaşık bir boyayla boyayacağım. Olur mu bilmiyorum. Bir bakacağım gidişata göre. Olmazsa tamamını boşaltacağım. Yine bunu da belirtirim yine videoda. Ondan sonra bunu kullanacağım. Bu da Sea Color'ınmış. Daha önce hiç kullanmadım bunun oksidanını ama ağzına kadar dolu bu arada. Hiç kötü kokmuyor. Bakalım inşallah güzeldir. Uygun bir fiyatı vardı. 1,5 lira mıydı, 2,5 lira mıydı? Öyle bir şeydi. O zaman gidelim.
Birçok kişi boyayı biliyordur zaten. Ben yine de göstereyim. İçerisinden bir adet maskesi çıkıyor. Bir adet boyası çıkıyor. Boyanın üzerinde bir türlü bulamamıştım yalnız. Burada 7 yazıyor. İlk öncelikle onu söyleyeyim. Hani nerede yazıyor, ne yapıyor falan derken zar zor gördüm. Şurada şu kısımda böyle silik bir şekilde 7 yazıyor. Ona dikkat edin mutlaka. Şurada şampuanı var. Normalde şampuan çıkmıyordu benim eskiden önceden kullandığım L'Oreal boyalarında. Buna şaşırdım açıkçası. Boya sonrası bakım şampuanı demiş. İlginç, güzel bir şey. Evet. Maske, boya ve şampuan koymaları güzel olmuş. Tabii ki şöyle bir şey var. Oksidandan dolayı onu kullanmayacağım. İçerisinden bir adet de herhalde eldiven bu. Evet, eldiven çıkıyor. Şimdi bunları bunun yarısını, bunun yarısını koyacağım ve bakacağım. Evet, şöyle boyaların yarısını sıktım. Bunun yarısını, bunun da yarısını sıktım. Şu an gayet güzel. Yoğunluğu da gayet güzel. Ben yetebileceğini düşünüyorum. Göz kararı bakaraktan. Çünkü uçlarına böyle hafif hafif geç dedi. Ben de öyle yapacağım. Hafif hafif geçeceğim. Böyle en son bir geçeceğim yani uçlarına da. Bakalım nasıl olacak. Şimdi kuaförün boyadığı boya profesyonel bir boya olduğu için boyutlarını gördüm ben. Büyük bir boyaydı. Artego muydu? Öyle bir şey dedi. Hatırlamıyorum şu anda. Yani ona bakarak da ona nazaran da tam kestiremedim açıkçası. Hani yarı yarıya koy dedi ama onun kullandığı boyayla benim kullandığım boyanın, kötü kokuyor bu arada, şeyi farklı. Boyutları farklı, ambalajı farklı. O yüzden ama yetebileceğini düşünüyorum ben bunu. Zaten koyu bir renk olduğu için hiç sorun değil yani. Açık da olsa olur. Hani şey de olsa olur yani. Sıkıntı olmaz. Şöyle yine bir göstereyim yine de ışıkta da. Çok kötü kokuyor bu arada ya. Üf.
Oksidanla birleşince şöyle bir bakalım. Evet. O biliyorsunuz bir önceki boya, yani benim tutturamadığım boya sarı. Onun turuncu yansımalarını görüyorsunuz. Küllü bir renge boyansa da akınca yalnız bu böyle. İlk önce bu böyle değildi. Şöyle göstereceğim. Uçlarına dediğim gibi çok geçmeyeceğim için, sadece dip yapacağım için gözükecek mi bilmiyorum. Çok da sıvı oldu. Şöyle bir boya gösteremiyorum çünkü çok sıvı akacak. Yani şöyle dökülmesin de. Evet, başlıyoruz. Yine deneme yanılma gibi olacak. Çünkü yani yeteceğini düşünüyorum ben. Yetmezse öbürünü ekleyeceğim, bir şeyler yapacağım artık.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me float around. Eyes closed, like we're dreaming even when we're not. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. We can do nothing, do nothing at all. So what, if you're stupid then you know it's nothing wrong. But you and me got a whole lot of meaning, I don't know how. You and me just know how it feels when we're falling in love. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the Morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Turn this room, turn it to an ocean. Let me.
Evet, yaklaşık 30 dakika boyunca bekleteceğim saçlarımda. Yine böyle bir renk eşitsizliği var mı diye birazcık çekindim, korktum. Olur mu olmaz mı? Olursa böyle hafif bir herhalde bir turuncu bir yansıma olur diye düşünüyorum. Çünkü çok bariz bir renk değildi bir önceki renk, biliyorsunuz. O yüzden bakıyorum şöyle, taradım da güzelce. 15 dakika boyunca bekleteceğim. Uçlarını da o şekilde yapacağım. Bu dipler bir 30 dakika bekleyecek. Toplamda 45 dakika bekleyeceğiz. Bakalım yine gün ışığında da göstereceğim zaten size yıkandıktan çıktıktan sonra da. Şimdi boya çok az kalmıştı. Ben de çok çok az krem ekledim ve şu kadar bir şeyim oldu. Uçlara süreceğim. 15 dakika bekleteceğim. Daha sonra duşa gireceğim ve çıkacağım. Duştan çıktım, kuruttum, fön çektim bir de. Bir de böyle bakın dedim. Tabii ki makyajım aktı. Video için yapmıştım bu arada makyajı. Normalde tabii ki evde makyajlı gezmiyorum. Veya saç boyayacağım zaman da biliyorsunuz ki 2-3 videodur belki makyaj yapmıyorum normalde. Bunu da niye söylediysem bilmiyorum. Bunu da ek olarak <laughs> ilave edeyim istedim galiba. Şöyle bir bakın. Ben şu anda oradan koyu görüyorum. Gerçi ışıktan öyle gözüküyor ama şöyle göstereceğim. Bazı kumral boyaları yeşilimsi falan diyor demişler. Aslında hiç böyle yeşilimsi gözükmüyor. Bu yine akacak. O ilk gösterdiğim videodaki saçlarım var ya, o bebek gibi sarılar olan, yine böyle o tarz sarılara dönecek aktığı için. Çünkü uçlar biliyorsunuz ki açık olduğu için. Şöyle dipleri de göstereyim.
Şöyle yansımaları. Şu aralara da bakalım. Bu arada ben de bakmadım aralara. Ama öyle Allah'tan renk eşitsizliği gibi bir şey olmamış. Yani düşünün bunda bile nasıl korktuysam olur diye. Olsa da zaten kumral renk. Arkamda döneyim bakın. Şöyle de arkası. Evet. Arka tarafı da şöyle bir gösterdikten sonra tekrardan şöyle göstereceğim. Şu taraftaki ışık daha farklı bakın. Bu daha farklı. Şuradaki daha farklı. Mesela şurada şerit gibi gözüküyor. Şöyle yapınca daha böyle eşit duruyor. Gayet güzel oldu. Ben çok beğendim yine. İlk kuaförde boyadığımda da bu şekildeydi yine uçları. Hatta böyle daha böyle grimsi bir renkti. Allah Allah dedim yani çok garip. Çünkü neden? Daha platindi saçlarım biliyorsunuz gittiğimde. Üst turuncu bir şekilde, altları böyle apaçık platin bir şekilde açık bir sarı olduğu için bildiğiniz üzere. O yüzden daha böyle gri duruyordu. Ama şu an daha böyle oturdu renk. Gerçekten küllü kumral diyebiliyorum şu anda. O zaman birazcık değişikti ama şu anda oturdu renk. Açınca da böyle yine daha açık küllü gibi bir şey olacak diye düşünüyorum. Çünkü yine uçlarım benim açıktı bildiğiniz üzere. Yine onu da güncellerim. Olmadı Instagram'dan takip edersiniz. Hikayeler atarım ve bilgi veririm. Yani saçlarım böyleydi, bu şekilde oldu şeklinde. Videoyu bitirmeyeceğim. Bir de sizlere sabah çekmek istiyorum ama yine şimdilik de ne olur ne olmaz diyerekten de hoşça kalın demek istiyorum. Ama güncelleme yapacağım. Sabah bir de gün ışığında falan göstermek istiyorum. Ben de görmek istiyorum gün ışığında daha nasıl duracak. Rengi oturacak. Bir de o şekilde bakalım olur mu? Sizleri öpüyorum şimdilik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Herkese tünaydın, günaydın diyorum. Güncelleme videosunu söz verdiğim gibi çekiyorum. Şu tarafın ışığı birazcık daha farklı ama ben yine de göstereceğim. Öbür taraf daha açık renk gözüküyor çünkü. Şöyle, bu arada arkama baktığım zaman saçlarımı iyi düzleştirememişim. Bunu fark ettim videoda bakarken. Bu da şu tarafın saç rengi.
Güzel. Benim saçım çok çabuk akıyor. Genelde yine çabuk akacaktır. Uçlar sarı olduğu için. Böyle yine uçlar açık bebek sarısı rengine dönecektir. O yüzden ben seviyorum. Işıktan şu taraf hep güzel gibi geliyor. Şu taraf çok koyu gibi geliyor. Ama galiba ışıktan dedim. Ve banyoda bakmıştım. Şunu şu tarafa falan getiriyorum falan. Öyle bir şeyler yapıyorum. Ama ışıktan. Bu yine akacak. Küllü, hoş bir renge dönecek. Şuradan da arkasına bakalım. Her şekilde göstermek istiyorum size de. Şöyle hafif dönersem, evet, net bir şekilde gözükecek zaten. Gayet güzel. Öyle yeşilimsi gibi denen bir renk yok. İlk önce hatta dediğim gibi gri gibi bir renkti. Kimisi yeşil diyebiliyor ona. Kimisi öyle diyebiliyor. Tabii ki herkesin bakış ve görüş açısı farklı. Hani ben bariz bir o tarz yeşil bir şey <laughs> olmadıkça öyle bir şey diyemem. Mesela orada çok farklı şu an. Şuradaki gördüğünüz daha farklı. Evet, bunu da böyle gösterdikten sonra sizlere yeni saçlarımla veda ediyorum. Sormak istediğiniz sorularınız varsa yine aşağı kısma sorabilirsiniz. Boyaların markasını ve ismini yine açıklama kısmına, hangi açıcıyla boyadım bunu da açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Unutmamanız adına yapacaksanız eğer sizin için de daha iyi olacaktır. Sizleri çok öpüyorum. Bir başka videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.